Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınıza geldim. Dizimizin otuz dördüncü bölümünden kamera arkası muhteşem fotoğraflar geldi arkadaşlar. Gülgün oğlundan vedalaştı. Bildiğiniz gibi Fuat karakteri diziden ayrıldı arkadaşlar. Sizler de kamera arkası görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek. Kamera arkası arda arda güzel paylaşımlarımız olacak. Şu an herkes yarıda. Tarık da Baran Bölükbaşı da yalıda arkadaşlar. Dizimizin yalısından kamera arkası görüntüler geldi. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden sizler de anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.